Ha, ara öyle sen ha.
Niye şimdiki gelinler eşi?
Ya kardeşim, eski gelinlerle şimdi gelinler bir miydi o?
Niye?
Benim anam giderdi benim karıyı bakmaya gittiği zaman bunu hoş tanımazdık.
Neye bakardı?
Gittiler ne ama akşam babamla geldiler eve. Babam dedi ayakları tuz basayım.
<laughs> Ayakları tuz basayım.
<laughs> Ayakları tuz bassak ki yük çekecek daha, yük çekeyim mi? Yani ulan eskiden vardı çalışmakta.
Şimdi, o eskiden öyle miydi? Yok ya.
Gelin ettin bir ayağı yan basay. O sepeti nasıl edecek? O yükü nasıl edecek? Devrilağı komalardan aşağı.
Yok ya. Eskiden öyle miydi?
Ya ne zannediyorsun sen?
Vay anasını.
Şimdiki gelini de gidip baktığın zaman biraz konuşturacaksın.
Nasıl anlıyorsun? Nasıl diyorsun?
Onu eğer böyle gözleri kapanmışsa böyle, <laughs> böyle uyumaya başlarsa hemen al onu.
Hemen al.
Çünkü niye? Devir o devir.
Yük taşıma devri bitti ya.
Uçaka da uyuyacak canım, Allah Allah. Çocuğu uyumadı. Kolay var. Arıyla bir uyku hepi lup veriyle çocuk uyu babam uyu gündüz. Zaten sabaha kadar uyumayla ki. Dedikodu dedikodu bi, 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 evden ateş çıkar. Olur o ateşi görmeyi.
Görmeyi.
Yok, o ateşi o dünyaya görecekler.
Eskiden nasılydı Ahmet abi?
Eskiden karıyla gelirdi.
Çalışıyordu, gelirdi, yorulmuş.
Çalışıyordu kardeşim. Aa, benim karım da başı sağ. Çalışıyordu. Kol, diz hepten kesilmiş zaten, yorgun. Var iki üç tane sebi. Onları edecek. Ahıra inek var. Onları edecek.
Oo.
Akşam geldikten sonra, öyle değil mi karı?
Evet.
Ha, onları edecek. Ondan sonra işte ekmek hani mayalardık, onu pişirecek. Yemek edecek.
Oo.
Tamam mı? Ne kadar uyuyacaksa.
Ama ne güzel.
Kaç saat uyuyacak? Bir de kocanla vakit geçireceksin diyelim hani bir saat. Ne oldu? Uyudun 3 saat. Sabah ezanla kalk.
Yine
Kaynata kalkmadan kalkacaksın sen. Öyle de babam namaz kılardı mesela. Kaynata kalkmadan gelin yataktan kalkacak. Bitti, bu kadar basit.
Ha.
Şimdi kaldır bakayım gelin, hadi. Bak bakayım kalkayım.
O şimdi istemeye İstemeye gitti mi nasıl diyorsun şimdi?
Ha bu ne diyor ya?
Nasıl bakarsın?
Ya istemeye eskiden gittikleri zaman adamın kızı.
Şimdi yeni devre, yeni devre.
Ya yeni devre gittiğin zaman biraz konuştur kızı. Sen şimdi edecek misin gelin kardeş? Sen beni dinle. Kızı biraz konuşmaya al. Bakarsın ki böyle gözleri dalaya gidiyor. <laughs> Hemen de uşağını tamam oğlum alalım bunu. Niye? Çünkü uyuyacak bu.
Yani yattı mı 2-3'e kadar eve sen ses etmeyeceksin. Öyle kalkacak, sabah namazı kılacak, yok öğleyi kılacak. Sen boş ver o işleri ya.
Daha desen namaz kılarını falan.
O işi geç geç. Öyle binde bir rastlasa kılar belki hadi. Uyuyacak, 3'e kadar uyuyacak, 3'te kalkacak. O bir şeyler var ya böyle salama benzer bir şeyler. Yeni yeni çıkmış ya sucuğa benzer böyle bir yerde kedi bilmem nesi gibi bir şeyler var da sosis midir nedir he.
Sosis. Sosis. Sosis, sosis.
Onları pişirecek, yumurta kıracak, ha, yiyecek. Ondan bekliyorsun sağlık. Ya yok ya. Sebisine ne yedirecek? Ha, mama mı edecek o? Ne maması ya?
Yok ya.
Ulan dadene yok mu o şey sattığın?
<laughs> Danane. Danane, danane, danane.
He, hazır var ya hazır.
<laughs>
Dört tane, dört tane çabuk çabuk sokacak ağzına, uşak doydu da.
Neydi dayı birisi?
Doydu da doydu, sorayım sana ben de. Yani sen eski gelinlikle şimdi gelinlik bir midir ya?
Eski gelin bakalım.
Şimdiki gelinin arkasına boş sepeti ver. Boş sepeti ver, Allah belanı versin durursa arkasına. Durmaz. Çünkü niye? Uyuyor uyuyor, o sepet şeyi yok ki arkasına. Yata yata. Arkası olmuş ha böyle yüz yuvarlak sepet durmaz.
<laughs>
Sepet bir öteye dönecek bir beriye. Eski karılar öyle miydi? Eski karılara rahmetli babam bunların sepetini ha böyle ayağınla bir bastırdığı zaman sepetin dibi çıkardı.
Ama
Bunlar gelirdi yeçin ha böyle inliye inliye. Eşi bemezeli oldu ya direksiyonlar.
<laughs>
Direksiyonlar dönmezdi.
ha.
Bu zavallılar hep öyle. Vallahi öyle. Benim karı çay seti keser hiç aklın durur ya. Sen ne diyorsun ya?
Ulan ya arkadaş ya.
Şimdiki ortam öyle değil. Devir öyle. Ben culmayırım gençleri ha. Yani onları kınamayırım ama ortam öyledir yani. Şimdi gideceksin gelin etme. Hangi kaynana gitti gelin etmeye da uşağı sevdi mi sevdi. E tamam alıyorsun onu. Ula bir bak bunun boyu postuna. Bir bak belki ayağının biri yok. Belki elinin biri yok. Yok uşağım sevdi alıyorum onu. Bir bak da asiliyetine, cibiliyetine bir bak da. Daha öyle yok yok. Uşağım sevdi hemen. Sen seveyim misin kızı? Biraz görüştüm. Ha bir şey daha da diyeyim sana. Geldiler kızın evine isteme değil mi? Baba birdenbire bir şaşırır. Adamlar geldi da yabancı ana hemen arar seni karı. O adam kızı isteme geliyorlar ha, şeye de eve erken gel ha. Sen de zannediyorsun normal bir isteme da. Ana lan senin kız var ya. Uşakla 7 ay 8 ay sevdalık etmişler. Ana biliğini.
Neyse adamlara dersin ya tamam hemşerim şimdi gidin de sonra bakarım bir düşüneyim bir araştırayım sizi. Biraz da kızarsın tabii içinden. Adamla gider karıyı alırsın yan tarafı. Bak sen bunlar sevdalık mı dedi. Yok ne sevdalık.
Ne sevdalı.
Bunu biri demiş o ada, Kırık Ayşe'nin bilmem nesi, Fadime'nin bilmem nesi demiş o ada. Camış onu istemişler de aslında var ya ey gidi.
Evet.
Babayı uyutuyla.
Baba iyi.
Baba uyutuyla ana öyle biliyor ki onu sevdalık ettiğini.
Siz de uyumayın Ahmet.
Ey gidi ya.
Siz de uyumayın, hep analar
Evlendikten sonra işler çıkar meydana. Gırgır şamata, çoluk çocuğunu toplarsın bir yere muhabbet. Bunlar zaten seviydi da birbirine. Bokuyor, bana niye demeydin o zaman? Seviydi zaten verecektik onu.
Evet.
Ya ne zannettin ya sen?
Vay anasını ya.
Ya. Öğleye kadar yatar.
Ne yapacaksın?
Tabii sabah güneşi doğar üzerine geçer, öğle doğar geçer, hoca selam verir, ezan verir, o hoş kalkmaz. Yok yok. O kalkacak, edecek yumurta, edecek saat çay da içeceksin.
Sen de yedireceksin mi?
Yok yok.
Öyle bir şey yok.
Gene eski karılara iş var. Gençleri de kınamayarım, sizi dışlamayarım buradan ama yani şimdiki ortamı anlatıyorum yani. Eskiden daha başkaydı. Şimdi bize bir acayip geliyor ama yavaş yavaş alıştırdınız bizi. Sağ olun. Biz de başladık öyle uyumaya.
Alacağız.
Ne edelim? Kalkayak, yiyek, hadi namaz kılan kılay, kılmayan kılmay. Kimse kalkmamış ki. Mecbur sen de yatıyorsun.
Sen de yatıyorsun.
Zorlan yatıyorsun.
Sen de yatıyorsun.
Ne edeceğiz? Ya ne zannettin ya sen? Şimdiki devir öyle, öyle, öyle.
Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun.
Ahmet sen de severek alsaydın o zaman.
Biz evlendik, görücü usulü.
Ha.
Ben karıyı tanımaydım, ben karıyı tanıdım eve. Aynı akrabadan amcam oldu, kız tanımayım onun için. Sevdalık ne, biz ne biliyorduk sevdalık nedir? Ha, öyle severdik ha birini. Ama sevdiğin kişi koy bilmeyin sen onu sevdiğini. Öyle abi öyle sevdi, öyle televizyonda bakarak öyle bazen içimiz gidiyor ya onu sevdin.
Gecesi kaldı da sev.
O bileyim mi yok.
Yok.
Aynı öyle. Öyle bir şey, böyle bir şey yok. Sevsen de sevdalığını alama. Ha, eskiden yoldan geçiyorsun ya. Bir kız daha böyle çattı mı tamam aldın onu.
Bu iş bitti.
Oo, babam 6 ay cezaevi yatmış ondan sonra.
Ha öyle.
Tabii.
Değil mi?
Ha böyle çattın değil mi birine? Birinin kızına. Tamam daldı o derdiler. Hani kaçırdığını derdiler. Tamam o senindir. O tamam.
Bu iş bitti.
O iş bitti. Ya cezaevine gideceksin ya onu alacaksın.
Şimdi öyle bir şey yok ama.
Şimdi daha öyle bir şey. Şimdi çatmak mı? Ne çatma o? Ha böyle kaldır atayla birbirini havaya da cene olmay. Cene istese alayım istese almayın.
Gene.
Ha bu ne diyor ya? Şimdi şey var da ne değil de ola. Blok mu değil bir şey değil değil ya. Ula oğlum abi yenilesi bir şey değildi.
Çıkmak. Çıkmak.
Ya ne çıkma o ya?
Avrupa Birliği'ne girmiş.
Avrupa.
Ulan yok ha evlenme programlarında değildiler. Blöf ettin mi ne ettin mi neydi?
Ha flört, flört.
Filo.
Pilot, pilot.
<laughs> Filot he.
Flört flört.
Şaka başla.
Şimdi filot filot filot, ondan sonra alırsan al, almasan alma ya.
Bir de elektrik almama durumu var.
Ya.
Bir de elektrik aldım mı almadım.
Ya elektrik aldın mı almadın mı?
Kaç.
Şartel var mı ha yok mu ha? Oo. Dünyanın sapı çıkmış çıkmış uşaklar. Hepinize saygılar, sevgiler olsun. YouTube'dan videolara katılırsanız sevinirim. Videolarımı izliyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Biz daha böyle konuştukça değil. Bak bunda bir video çekelim, bunda çekelim. Anladın mı? Sen çekiyoruz yani. Amacımız sizi güldürmek. Ama doğruları söylüyorum yani. Biraz da böyle gençler belki kızabilirsiniz bana. Kızmayın Laz dayınıza. Annenize babanıza bir sarın. Hakikaten böyle miydi abi Laz dayın dedi hocam. Bak ne diyeceksin, öyleydi yani. Hepinize saygılar, sevgiler. Rize Kömürcüler Köyü'nden, Laz dayının şatosundan selam olsun size.